Arkadaşlar yeni videodan selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni kahraman olan Cici'yi oynayacağız. Benim de ilk maçım ama kafamda bir build kurdum. Bakalım nasıl iş yapacak mı? Elimizden geleni yapalım. Cici'nin bu pasif özelliği 10 steklenince çok çok hareket hızı ve beceri can çalması alıyor. Bu yüzden de şey kullanabiliyorlar. Savaşçı amblem kullanabiliyorlar. Yerine göre de tank kullanan oluyor. Ben açıkçası bu maç tank amblem kullanıyorum. Sebebi ise biraz daha tanklama amaçlı oynayacağım. Hem de ilk maçım. Elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Karşımızda Yuzong var. Pasif açmaya çalışıyor. Güzel, bayağı dayak attık. Hatta ilk kanı da aldık temiz. <laughs> Kahraman aslında çok oynak, çok güzel işler yapıyor.
Sonraki gösteri için
Fakat ihtiyacı olan bir buff var bana kalırsa. Sonradan güzel bir nerf gelir, nerflerler ama şu anlık kahramanın herkesin görmesi amaçlı bir buff'a ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. İlk skill'i beceri olarak sayılıyor. Düz vuruş olarak sayılmıyor. Bilginiz olsun. O yüzden de mesela Amblem'in kırmızı can çalmasından çok rahat etkileniyor. Beceri can çalmaları olsun. Aynı şekil kan kanatları. Bunların pasifleri kahramanda çalışıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. İkinci skill. Şuradan pasifimizi de açtırmayalım. İkinci skill. Herhangi bir şeyin üstünden zıplayabiliyor. Sizin dost kahramanınız, daha sonrasında rakip, sizin minyon, her şeyden zıplıyor benim anladığım kadarıyla. Test ettim çünkü. Ultisi ise yakınında bir kahraman varsa o kahramanı ve yakınındaki kahramanı birbirine kilitliyor. Abi ne kadar da üstüme koşuyorlar bu maç. Aynı bu şekilde ikisine de yoyo veriyor. İkisi de birbirinden uzaklaşamıyor. İlk skill ile beraber de çok çok vurabiliyorsunuz ikisine. Ha, tek kişiye atılmıyor mu dersiniz, atılıyor tabii ki. Ona da vereceğiniz hasar biraz da olsun artıyor tabii ki de. Bu da yine öldü. Çok güzel. Yani kahramanın kısa özeti bu şekilde. İkinci baltayı garanti almanız gerekiyor. Bunu da döveriz. Ölmedi. Okey. Ha, çok iyisin be. Novaria'ya bak. <laughs> Tam kafasından yakaladı.
bundan mükemmel bir dekor olur. Sen davetli
İyi güzel. Tapta da işler yolunda.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Popol Orman yaptık. Popol Orman çok da iyi değil şu anki metada bana kalırsa. Özellikle rakipte Atlas Yuzong varken ne kadar iyi olduğu sorgulanabilir.
Şovumu sakın böleyim deme.
Ama bu kahraman çok fazla can sıkıyor. Bu kahramanın oyun tarzı biraz daha rakibin canını sıkmak üzerine kurulu. Şu anlık bir ormancı olduğunu düşünmüyorum. Orman gidebileceğini düşünmüyorum. XP koridorunda oynanır şu anlık. Ama ilk skill'e bir buff gelirse her koridorda görebiliriz. Tabi bunu biraz da zaman belirleyecek. Bekleyip görmemiz gerekiyor.
Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir. Dön yo-yo dön!
Güzel, bizimkiler iş yapıyor. Can çalalım buralardan, canımız da olsun. Bu arada bu tarz videoları beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hatırlatmış olalım sizlere, bunların faydaları çok oluyor hem bize hem kanal adımıza. Hep beraber büyüyoruz. Ölmem herhalde atlarsa.
Hop buradayım.
Yuzong'un canı bayağı sıkıldı bence.
Kamera ve
Sürekli bana vurmaya çalışıyor. Yine öldü. <laughs> Abi kahraman çok tilt. Koridorda gerçekten çok tilt. Vallahi Yuzong da yok. Ben burada takılacağım ya. Farmlarım var. Geldim şimdi. Çaldırmasaydım bro. Ağlayacağım biraz ama. Bunu da oynayalım. Bak demedim mi ağlayacak diye. Vallahi kardeşim eşit fight'ta kaybetmesen de ben ne yapayım? 110 korda olsaydı gelirdim.
hop buradayım.
Bayağı bir şey değil mi? Bayağı can sıkıyoruz. Yuzong'un pasifini saflaştırla beraber iptal ettim. Koridorda ulti açıyor. Artık adam kafayı yedi. Adam artık kafayı yedi. Koridorda ulti açmaya başladı. Oo, bura biraz sıkıntı, o yüzden biz de sıkıntıya karşılık vermemiz lazım.
Şovum henüz bitmedi. Şovumu sakın böleyim deme.
Burayı açarız biz temiz bir şekilde. <coughs>
Takımın bir kule yıktı.
Ölür bu arada. <laughs> Oğlum yemin ediyorum Yuzong bize çok sinirlendi bence.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun.
Diyordur ya bu nasıl Charmington, nasıl kahraman çıkarıyorsun, bu ne? Bana kalırsa çok güçlü değil ama idare ediyor tabii ki. Ama Mobile Legends'ın çıkardığı en sinir bozucu kahramanlardan bir tanesi bence. Acayip sinir bozuyor abi Char.
Edelim.
Kafanda zıplıyor, hopluyor. Bir de hasar az az erite erite çıkıyor ya. O daha da komik oluyor. Yalnız Yuzong yine eridi be.
Kapanış gösterisi başlasın.
Kadita ile bağladık birbirine. Carmilla'yı da bilerek aldık combo yapalım diye. Güzel ultisi dodge. Tamam. Çıkalım, nereye gidiyor?
Şovumu sakın böleyim deme.
Çok iyi. <laughs> Novaria çok güzel attın skill'i. Benim saflaştırım vardı. Yine ölmezdim ama güzel oldu. Saflaştırımız gitmedi.
Sonraki gösteri için hazırlanmak.
Çok can sıkıcı ya. Bu ne abi? Gusion ve Kadita olduğu için parlak zırh tercih ediyorum. Gusion'u umarım keseriz derken o nasıl bir hız?
Işıklar, kamera ve kayıt. Hop buradayım.
Benim yaptığım build biraz daha fight esnasında can sıkma build'i.
Şovum
Farklı build'ler tercih edilebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar.
dans edelim.
Bir de bir yanlış anlaşılma var sanırım. Ben bir kahramanda maç içerisinde ne build çıkarsam o build'in en doğru build'i olduğu düşünülüyor. Ben maça göre çıktığım için her maça uymaz. Bir arkadaş çıkıyorum olmuyor falan demişti. Her maça aynı build olmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sizin kendinizin ayarlaması gerekiyor. Onu da öğrenmeniz lazım açıkçası biraz da. Elimden geldiğince anlatıyorum ama tabii ki
Işık sahne olur mu hiç ya?
özel bir anlatım kadar olmaz.
Sahne dediğin rengarenk şen şakrak olur.
Geldim.
Kapanış gösterisi başlasın.
Bayağı vurmaya başlamışlar bu arada.
Hop buradayım.
Güzel yemledim bu arada.
Parti bozanlık yapmasana.
Güzel, bizimkiler temizliyor. Ama düştüler sanırım. Kurtarabilir miyim? Hayır.
Sen davetli değilsin.
Hop buradayım.
Şimdi Lord çıkacak. Bu çıkan Lord'la beraber güzel bir iş yapabilirsek takım olarak bu maçı finishleriz. Ha, ilk Lord'la biter mi inanın bilmiyorum ben de.
Şovun bir parçası.
Duruma göre bir bakmamız gerekiyor.
Mutluluğun tanımı yoyo olmalı. Ama atsan da sana hep geri gelmeli.
Farkındaysanız hiç kill almaya, böyle kill çökmeye, ne bileyim tek başıma birini kesmeye oynamıyorum kahramanla. Kahramanla hep böyle birilerine dadanıp sıkıntı çıkarmaya çalışıyorum. Yani kill falan pek de umurumda değil açıkçası. Geliyorum.
Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili. Şovum henüz bitmedi.
Bayağı vuruyor bu arada burada. Ya savaşçı amblem de çok hızlı erir ama çok da hızlı can yeniler. Denenebilir, ben denerim bir sonraki ele. Bu işin oynar mıyız? Güzel, bizimki de ölmedi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Baksana bayağı. <laughs> Bak bak, gelemiyor gelemiyor.
Buradayım.
Bu sefer öldük mü? Yok. <laughs> Oğlum ya. Adam var ya, bu da tilt olmuştur.
Ve sıradaki gösterimiz <sighs> biraz mola.
Buna bir de avcı darbesi kullanıyorlar globaldekiler. Avcı darbesi bu elde biraz daha hasar üzerine kurulu ama bence kahraman o kadar hasar bir kahraman değil. Dediğim gibi sizin tercihinize kalmış. Benim önerim biraz daha buff gelene kadar en azından tank oynayabilirsiniz. Hasar isterseniz savaşçı amblem deneyebilirsiniz. Beceri çalmasıyla beraber iş yaparsınız.
Dön Yoyo dön. Parti bozanlık yapmasana.
Ben arka tarafı kapattım. 110 dışında kimse içeri giremez de yine kesti bizimkini. Ama bırakmayacağım peşine. Kaç bakalım, nereye kadar kaçarsın saplamacı. Saplamacıyı sapladım.
Ha, bileti ziyan etti.
Peki.
Şovum henüz bitmedi. Hop buradayım. Bu kadar gelip
Fight'ları biraz kontrollü güzel atmamız gerekiyor. Dandun girersek ölürüz.
Işıklar, kamera ve
Onu keser mi acaba? Niye güzel adamsın.
Ben de yoyo bu işi bayağı uzun zamandır
Ölümsüzlük de bitti. Daha da agresif oynayabiliriz. Bizim Miritel aslında önce midi açsa sonra tapa dönse çok daha iyi olurdu.
Dön yoyo dön.
İyi tuttu. Taş atacak mı? Tamam, ben kaçtım. Carmilla'yla belki 2v5 atabiliriz. Deneriz de. Biraz zorlar ama yine de yapabiliriz. Neden olmasın? Çok iyi durumdayız. Bir de üzerimizde çok fena shutdown gold'u var. Düşersek bir item hediye ederiz sanırım. 27 kill var. 20 tane skor var üzerimizde. Çok iyi oynuyoruz şu an bu arada. Ama hasar çıkmıyor. <laughs> Deneyeceğim hala. Deneyeceğim, ikinci skillim var. Öldüm ya. Öldük öldük. Öldük. Zhonya bitseydi biraz daha belki oyalar kaçardık da. Nerede öldüm anladım biliyor musunuz? Adamları o kadar stackledim, vurdum vurdum vurdum, canları azalmadı ya. Dedim orada öldüm ben. O da öldü. Tabii ki aldı. Aslında bitirirler. Ne yapacaklar bilmiyorum ama. Çok güzelsiniz. Tamam, maç bitti o zaman. Ama Yuzong da doğuyor. Bitti bitti. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni kahramanı elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Diğer maçımızda görüşmek üzere diyelim efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bugün mükemmel ayarlanmış bir makine gibi.
Arkadaşlar diğer maçtan selamlar. Benedetta oynuyorum. XP videosu olsun dedim. Hem de bu kahraman seviliyor abi. Ben de oynarken eğleniyorum.
Rakipleri dumana boğmak için tasarlandı.
Balmond var karşımızda. Biraz Balmond'u eritmek sıkıntı. Yalnız Minotaur çok agresif yapıyor.
Zirveye doğru.
Biraz dadanabiliriz biz de ona.
Onlar sadece birimiz çıkacak.
Koridoru önden ittik efendim. Bu şekilde önden önden ite ite rakibe sıkıntı oluşturmaya çalışacağız.
Bağlantı kesiliyor.
Guinevere'e karşı çok da zorlanmayız iki kişi doğu yaparsak.
Bakalım hangimiz daha
Benim Benedetta oynarken lane'de counter'ım Guinevere. Abi o çara karşı çok fazla yakalanıyoruz. XP'de ona karşı oynamıyorum.
Tam güç açık.
Oynayamıyorum. Hanzo ne yapıyor? Takılıyor.
Cidden kazanabileceğini düşünmüyorsun.
Bu kostümde benim pasifi gözüm görmüyor. Pasif atarken abi pasif mi attım, ne yaptım? Böyle bir düşünüyorum, anlamıyorum falan filan. En sonunda yavaş yavaş gözümüz alışıyor.
Bütün olarak saldır.
İlk maçımda hiç skill bile atamıyordum. Bir de ben bu kahramanı ne zaman alsam karşımda Guinevere var. Öyle bir komedisi var. Hep o karşıma geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Bakım tamamlandı ve artık can yakmaya hazırız. Düşman kaplumbağayı katletti. İlk kan.
Onu kesersek çok iyi olur aslında. Canı bayağı da az da yarılanmış.
Takım arkadaşın katledildi. Zirveye doğru.
Uf, Guinevere ne dodge'ladı öyle.
Yolumdan çekilin.
Tamam, güzel. Kaçalım biz. Yalnız killer nasıl Vexana'da kaldı? O kadar iyi oynadık falan. Son vuruş onda kalmış. Biraz garip. Lord'u aldı ya.
Yaşadığın sürece hayalinden vazgeçme.
Bilmiyorum, bu da mı bize hep denk geliyor? Killer falan hep gitti.
Yeni gibi oldu. Benim olduğum yerde kimse birinciliğe heves etmesin.
Benim olduğum yerde kimse birinciliğe heves etmesin, dedi Benedetta Reis.
Buradan sadece bir
Güzel, Minotaur'u outplay ettik. Ya bunu avantajımıza kullanıp bir şeyler deneyebiliriz aslında derken Balmond arkaladı bizi.
Tam güç açık. İşte eve yolculuğunuz. Çok yavaş.
Bayağı da dürttüm aslında, devamı gelse. Aa. Abi ben bunu bilerek mi yaptı şimdi? Vay be. Bunu bilerek mi yaptı şimdi? <laughs> Oğlum ben kendi yolumda yürüyorum. Adam gelmiş yolumu kesti.
Tüm sistemler tam gaz hazır.
Vay be. Çok garip bir andı. Şu an beni bayağı şaşırttı Guinevere.
Ulti hazır değil.
Güzel attı o skill'i valla.
Ulti kullanıma hazır.
Buraya oynamamız gerekiyor. Yavaş da olsa. Ama bitirici hamleyi yapmamız lazım.
Kılıcım zirveye doğru.
Onu da aldı. Abi bu Vexen'e her şeyi alıyor. Her şeyi. Oynayacağım bu arada buraya. Lan bunu da aldı. Neyse bunu alalım.
Cidden kazanabileceğini düşünmüyorsun, değil mi?
Kaçalım. Kaçarız herhalde, aynen, okey. Abi bu Vexen'e her şeyi alıyor. Kaplumbağayı aldı, kilo aldı.
Doğru.
<laughs> Bu adam
Ruhu yönetmeye iki teker yeter.
biraz ballı mı bana mı öyle geliyor anlamadım. Fenalık. Hemen açalım kulemizi.
Kırmızı Swiftler görecekleri son şey olacak.
Atlarsa ikinci skill hazırda aslında ama atlamadı.
Zirveye doğru. Bugün yolu ağlatmaya geliyor.
Minotaur'u biraz zorlarız. Okey, flash'ı yok. Geliyorum. Güzel.
İşte eve yolculuğunuz. Çok yavaş.
Minotaur'un ultiler biraz Allah'a emanet. Bizimkini kovalıyor Kerry bu arada. Yardım edelim. Gir kanka gir. Geldim geldim.
Olarak saldır. Zirveye doğru.
Bunu da aldı ya. <laughs> Bunu da o aldı. Bunu da. Adam 5-1-1 oynuyor. Benim KDA'ya bakın. Adamı resmen ben besledim.
İyi bir yarışı asla kaçırmam. Savaşı da öyle.
Daha önce bu kadar beslenmiş midir inanın bilmiyorum. Neyse yapacak bir şey yok.
Kılıcım kınından çıkmak için can atıyor.
Gideceğiz koridorumuza. Uslu uslu farmımızı atacağız abi.
Tam güç açık. Zirveye doğru. Çok yavaş. Yolumdan çekilin.
Güzel, çok iyi oynadık.
İhtiyacım olan modifiye.
Geliyorum. Yalnız Balmond adamı kestiği için fena can çaldı ya. O plan, of manyak. Bunu da keserse penta. Kaç oğlum kaç. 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 Penta yemeyelim. Kaç. <laughs> Peki sana ne anlatıyor acaba? Biz bu maçı kaybedebiliriz ha bu arada, şaka maka. Ben tabii iteyim bir öncesinde, artık yapacak bir şey yok. Lord da çıkıyor.
Zirveye doğru.
Geliyorum alan kapatmaya.
Bugün yolu ağlatmaya geliyorum. İşte eve yolculuğunuz.
Of.
Yolumdan çekilin.
Devamı gelir mi? Tamam, en azından güzel oynadık. Okey. Tamam, iyi toparladılar burayı. Lord da alırlar sanırım. Ondan sonra Lord'la beraber oyunlar yapmaya çalışırız da Kerry'nin farmı çok fena. Yanlışlıkla bir yakalarsa zaten misillemeli Kerry biliyorsunuz ki hasar yemiyor bile.
Henüz bitmedi.
Ama yanlışlıkla şöyle kafamızdan bir tutarsa yamulur düşeriz direkt. Full AD oynuyoruz zaten Benedetta'yı biliyorsunuz.
Zirveye doğru. Bütün olarak saldır.
Bizim Hanzo'ya gidiyor Guinevere.
Cidden kazanabileceğini düşünmüyorum.
Koridor itelim. Lord'u almamız gerekiyordu bu arada. O Lord'u almamamız başımıza iş çıkarabilir.
Bakalım hangimiz daha hızlı?
Doğru. İşte eve yolculuğunu.
Güzel. Ya ben herkesi düşürüyorum şu anlık, durum bayağı iyi. Ama bunu güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Onlar da beni düşürecek elbet. Beni düşürdüklerinde Balmont da üst koridordaymış.
Buradan sadece biri.
Beni düşürdüklerinde sıkıntı olacak. Hanzo artık gelmen gerekiyor. Bro, bunu almamız lazım. Yardım edelim Vexena'ya da önce bir.
Modül yükseltildi.
Balmond'da oynayacağım. Çarp attım.
Zirveye doğru. Yolumdan çekilin.
Çok güzel.
2'de 2. Ulti hazır değil. Zirveye doğru.
Tamam.
Buradan sadece birimiz.
Lord'a dönelim. Öncesinde bir blue yapabiliriz. Ondan sonra Lord'u alalım. Dakika 11 Lord'u, 12'yi bekleme lüksümüz yok şu anlık.
Zirveye doğru.
11 Lord'u ile beraber içeriye doğru girersek maçı finishleyebiliriz aslında.
İki sefer yeter.
Lord öncesi bir fight çıkarsa. Tamam, güzel. Üst koridorda çok fazla minyon birikmiş. Üst koridoru itmemiz gerekiyor.
Bakalım hangimiz daha hızlı?
Balmond bizi görünce artık <laughs> yolunu değişiyor. Önceden kovalıyordu.
Zirveye doğru.
Burada da bir item parası var daha, şaka maka.
Hiç şansları yok. Bugün mükemmel ayarlanmış bir makine gibiyim.
Yalnız Lord'u neden o kadar saldınız ki?
Takımın bir kule yıktı.
Hiç gerek yoktu. Gel, ben koridor itiyordum. Salmanız gerekmiyordu brolar.
Bütün olarak sal.
Minotaur ulti okey. Bastım da işlemedi, öldük ya.
Benim hatam.
Kötü oldu burası. Sen de öldün. Abi o Lord'u satmayacaktın Vexena. Sen ultiyle zorlayacaktın ama güzel. Onu kestiniz en azından.
Takımın bir kule yıktı.
Kötü oldu o Lord'un gitmesi. Şimdi bizim açıkta bir fight yakalamamız gerekecek. Anca o şekilde belki finishleriz. Onun haricinde bir sonraki Lord'u beklemek durumundayız şu anlık maalesef. Bizimki de öldü. O da öldü.
Henüz bitmedi.
Ben bir kere düşünce zaten başlıyor takım. Denedim de şeyi. Dans etmeyi, atmayı. Rital yürürken atıyordu, bu atmıyor.
Benim olduğum yerde kimse birinciliğe heves etmesin.
Güzel ultiler alınıyor.
Tam da ihtiyacım olan.
Ha, biraz kontrollü oynamamız lazım. Güzel. Yalnız öyle bana vuruyorsun ya. Senin öyle kaçışın yok, ben sana diyeyim mi?
Zirveye doğru.
<laughs> Nasıl kovaladık adamı? Lancelot gibi seke seke gittik. Balmont da burada. Uf, bu da yamuluyor. Manyak gelir mi? Hakan Ustamış. Okey, sorun yok. Bu maçımız da burada biter arkadaşlar. İzleyip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dediğim gibi yeni hero ile ilgili sorularınız olursa sorun mutlaka. Yanıtlamaya çalışacağım yorumlarda. Görüşürüz. Hoşçakalın.